Merhaba, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü sohbetimizin konusu içimiz biraz sıkışık bu aralar. Ağırlık ve huzursuzluk var. Ruhsal uyanış yolunda giderken bu sıkışıklıklarımızı nasıl düzenleyebiliriz? Bunlar hakkında konuşacağız. Bir yanımızda hala geçmişte kaldığı için ve o geçmişte kalan parçamız hala sevilmeyi beklediği için bir çocuk gibi anlaşılmak istiyor. Sarılması ve birinin gelip geçti, geçecek, geçiyor demesini bekliyoruz. Ama aslında biz bazen böyle durumlarda kendimize ben buradayım desek, biz ben buradayım dediğimizde burada olacak kişileri de hayatımıza çağırırız. İçimizdeki sıkıntıların çoğu bastırdığımız duyguların hala bedenimizde yankılanmasındandır. Zihin susturur ama beden unutmaz. Vicdan bastırır ama ruh bilir. İşte bu yüzden bazı şeyler geçmez, dönüştürülmeyi bekler. Ve ne yapmalı? Susmak değil, duymak. Kaçmak değil, dönüp bakmak. Savaşmak değil, sarmak lazım. Zihnin gürültüsünü değil, kalbin fısıltısını dinlemek gerek. Sıkıntı bir düşman değil, bir davettir. İçsel yaramazın artık görülmek istediğini söyler. Bu sesi bastırdıkça bedenimiz konuşur. Rüyalar konuşur, ilişkiler konuşur ve acılar dönüşmeye başlar. Acıyı ve sıkışıklığı inkar ettikçe katılaşıyor içimizde ama şefkatle yumuşatabiliriz. Gerçeklerle, geçmişimizle temas ettikçe çözülmeye başlayacak sıkıntılarımız. Hikayemiz yeni bir bilinçle dinlememiz lazım dönüşmesi için. Acı, hikayenin sadece bir parçası ama tamamı değil. Acıyı kutsal bir ateşle dönüştürmek lazım. Yakma, aydınlat. Yargılama, anla. Kaçma, yaklaş. Sıkıntılarımız çözülmeye başlar. Ve sıkıntılarımız çözülürken içimizdeki benler konuşmaya başlar. Benliğin derinliklerinden gelen o ince sesi duymayı denememiz lazım. Ve o ses der ki, ben hala buradayım. Beni susturdun ama seni hiç terk etmedim. Beni hatırla der. Sana çocukluğunu, ışığını ve ışığını unuttuğun gücünü geri getireceğim der. Ve sen bir hata değilsin. Sen bu yolda kaybolmuş biri de değilsin. Sen içindeki hakikati, hakkı arayan bir yolcusun. Ve her sıkıntı seni içindeki eve çağırıyor. Bunları anlamamız lazım. Şimdi derin bir nefes al.
Ve kendine şunu fısılda. Ben hazırım. Artık acılarımı yalnızca taşımak değil, onları anlamak ve özgürleştirmek istiyorum. Çünkü haktaki huzur dışarıda bir yerde değil. Senin içinden en sessiz anında sana doğru yürüyerek gelir. İçinizdeki ses bazen der ki, yetersizsin, bunu da berbat ettin, senin yüzünden oldu. Kimse seni gerçekten sevmiyor. Ve sen o sesi kendi gerçeğin sandın. İncinerek, kabullenerek, boynunu eğerek. Ama bilmemiz lazım, bu ses sana ait değil. İçindeki bir parça buna inanmış olabilir. O zaman içimizdeki sıkıntı, içimizdeki sesler kimdir? İçimizdeki eleştirmen, her adımını sorgulayan, asla yeterli bulmayan, seni hep başkalarıyla kıyaslayan. İçindeki suçlayan, her olayda seni sorumlu tutan. Hayattaki her şey seninle ilgili değil ama hayatındaki her şey seninle ilgili. Eksik değilsin, fazla da değilsin. Ne olmuşsa zaten olacaktı, yapacağımız hiçbir şey yok. İçimizde suçlayan, utanan, eleştiren yanlarımız hep olacak. Bunlar bizim değersizlik ve yetersizlik yanlarımız. Ama biz bunlar değiliz. Kendisini gözleyen ve gözlemledikçe kendi varlığını bilen varlıklarız. İçimizde korkan bir yan hep olacaktır. İnsan bilmediğinden korkar, bilmediğini bildiğinde korkusu da geçer. Bazen içimizdeki susturmuş benler fısıldar. Çok hafif, çok içten, çok derinden. Ben buradayım. Ben bu değilim. Ben sessizim ama gerçeğim. Fark edin lütfen zihninizdeki sesleri ama onlarla özdeşleşmeyin. Her sesin bir kaynağı vardır elbet. Bir hikayesi de var. Bir korkusu, bir yarası da var. İçinizdeki her sesin bir hikayesi, korkusu ve yarası olduğu gibi. Sen o seslerden ibaret değilsin. Sadece onları dinleyen, ayırt eden, tanıklık eden derin bir benliksin. Tanık olmak lazım, olacak olan olur. Oluyor da kontrol edemiyoruz maalesef ki. O zaman hayatımızda durmamız, duymamız, fark etmemiz lazım. İçimizdeki her sıkıntı konuştuğunda, ben bu sesi ilk ne zaman duydum? Bu ses bana mı ait, anneme, babama mı ait? Dur, duy, fark et.
Eğer içinizde bir şeyler hala konuşuyorsa bir defter aç, içimde kim konuşuyor, yazıya dök. Sesin ne dediğini yaz. Sonra öz şefkatle cevap ver. Bu doğru değil. Şu anda bu sesi tanıyor ve serbest bırakıyorum. Bedenimizi dinlememiz lazım. İçimizdeki o sıkıntılı ses ve acılarımız konuştuğunda bedenimiz ne yapıyor? Karın mı sıkışıyor? Boğaz mı düğümleniyor? Gözlerin mi doluyor? O bölgeye ellerini koy ve şöyle söyle. Artık bu sesi taşıma görevini bırakabilirim. İçimizde birçok sıkıntı, acı ve seslerimiz var. Ama gerçek ses en sessiz olandır. Ne yargılar, ne korkutur. Sadece hatırlatır. Sen sandığından daha değerlisin. Sen bir hata değil, bir niyetsin. Ben buradayım. İçimdeki ben olarak. İç sesimiz gürültülü, sıkıntılı olur ama öz sesiniz sessizce seni çağırır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşünceye dek iyi ki varsınız.